Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana.
Ben Eflin.
Bugün ne yapacağız? Bugün yatılı bir partiye hazırlanacaksınız bizimle beraber. Daha henüz evdeyiz. E, kombinlerimizi falan ayarladık. Onları işte birazdan detaylı bir şekilde göstereceğiz. Ve daha sonra Aryalara geçeceğiz. Ve orada altı kız gerçekten kuduracağız arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak.
Evet.
üç kız ve kardeşlerimiz olacak. Gerçekten mükemmel eğlenceli bir şey olacak. Bu arada partimizin konsepti hallowen. Ama Halloween'ı kutlamak amacıyla değil, böyle e, kostümler giymek amacıyla yaptığımız bir parti. Yanlış anlaşılmasın lütfen. E, kostümüm benim tam olarak şurada.
Evet.
Şu pakete sığıyor.
Ay.
Ay, e, zaten bu partiyi de ben vloglayacağım. O vlogu da mutlaka izleyin. Yani çok eğlenceli olacağına eminim. Çünkü hatta e, Ceylin bizim için oyun falan tasarlamış.
Evet.
Ve cezalı bir oyun olacak. Bayağı güzel olacak. Manyak çılgın bir şey olacak. Ee, hadi o zaman gelin videoya geçelim. Şimdi nasıl hazırlanacağımızdan başlayalım. Şu anda pijamalarımızlayız hala daha görüyorsunuz pijama kombinlerimizi yani. Ee, ve arkadaşlar duşa gireceğiz. Şimdi hatta duşa gireceğiz. Eflin'le ikimiz. Ee, duştan çıkınca ve aralara giderkenki kombinimizi ayarladık. Onu göstereyim sizlere. Şimdi Eflin kombini burada. Eflin'cim kombini tanıtabilirsin kombinini.
Ee, böyle eşofman giyeceğim bir tane krem. Bir de böyle body giyeceğim.
Çok güzel. Bayağı güzel. Eflin kombini bu şekilde.
Bir de bomber ceket.
Bu arada bomber ceketi ve tacı da var. Bence tacı saçını düzleştireceğimiz için takabilirsin, takmayabilirsin. Ona o zaman bakarız. Benim kombinim de burada arkadaşlar. Altıma böyle bir pantolon, üzerime de böyle bir e, body giyeceğim. Ve gayet bence okey. O zaman duşa kaçıyoruz arkadaşlar.
O zaman Ama
Duştan sonra görüşürüz. Arkadaşlar biz duştan çıktık. Eflin giyindi ama ben hala da üşendiğim için giyinemedim. Yani hala daha giyinemedim. O yüzden çıldırıyorum. Şimdi Eflin saçını kurutacak ama ben çoktan saçımı kuruttum bile. Çünkü saçımda keratin olduğu için saçımı hızlı bir şekilde kurutmam gerekiyor. Bu arada size bir saç spreyi göstereceğim. Bakın. Aslında göstermeye korkuyordum. Çünkü stok bulamamaktan korkuyorum. Ama o kadar güzel ki. Eflin saçı karman çormanlı ve nasıl Efo?
şu an yumuşacık.
Açtı ve o kadar güzel kokuyor ki. Bebek kokuyor. Yani gerçekten bebek kokuyor. Yani alın. Alın ama bana da bırakın. Alırken iki tane almayın. Bir tane alın. Bir tane kalsın diyorum arkadaşlar. Ee, bu arada yeni pantolonumu giydim. O yüzden çok mutluyum şu anda. Onu da size üstüm giyince göstereceğim.
Arkadaşlar kızların hazırlıkları tam sürat devam ediyor. Vlog bugün kendileri çekiyorlar. Tuanacığım gelsene bir. Ben de bu arada kahvaltı hazırladım onlara. Efsane bir kahvaltı hazırladım.
Ne biliyor?
Vlog değil, sizin vlogunuz. <laughs>
Aa, bizim vlogumuza mı kendini çekiyorsun?
Hı? Evet, vlogunuza bir katılayım dedim.
Biz duştan çıktığımızı göster. Bu arada arkadaşlar üstüme giydim.
Ay çok yaşa. İyi yaşa.
Size
<laughs>
Ses için kusura
kombinimi aynada gösteririm.
Tamam hadi bakalım.
bakmayın.
Eflin Hanım da burada saçlarını kurutmakla meşgul.
Bitti mi? Biraz kabarık.
Tint nerede?
Benimkisi de kabarık, o yüzden sorun yok. Anneme sor.
Anne tint nerede?
Arkadaşlar kombinim bu şekilde.
Anne tint nerede?
Ben şahsen beğendim bayağı ya.
Anne.
Tatlış bir kombin oldu. Siz ne dersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Size bakın bornoz nefil yaptım, oyunu göstereyim. Dındırırın, dındırırın, rırın, rı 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 rı. Rı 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 rı. Şimdi kurbanımızın bu oyuna gelmesini bekleyeceğiz. <laughs> Bakın dayanamayacak yani bunu böyle oynattımca. Bakın. Gir odaya. Ha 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 ha. Efendim? Tintin rengi gerçekten çok güzel bu arada.
Evet.
Şimdi biz normal makyaj. Bu arada biraz gözaltıma kırm- kırmızı değil de pembe şey sürdüm.
Arkadaşlar bu arada Tuana'nın göz altı morluğu kapanmaz.
Çünkü e, morluğun kapanmıyor. Cidden kapanmıyor ya.
O nasıl bir morluksa.
Sağ ol. Dın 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 dın. Ve arkadaşlar e, şimdi günlük makyajımızı yapacağız.
Evet. Ben sadece tint ben.
Ee, oraya ben böyle çılgın makyaj malzemelerimden götüreceğim. Makyaj malzemesini zaten gitmem de.
Çılgın mı? Ne? <laughs>
Ee, orada yapacağız. Yani parti makyajlarımızı.
Evet.
Çünkü şimdi yolda ben <laughs> rezil olmak istemiyorum kimseye.
Evet ben de.
Cidden bu arada faydası oldu. Bakın kırmızıyla.
Bakayım. Aynen bayağı kapattı.
İlk önce böyle pembe far sürdüm biraz. Ondan sonra onun üzerine kapatıcıyı sürdüm.
Bu arada şu an asla görünmüyor. Bir son koyuya başvuru yapacağım.
Bakar mısınız? Kapanıyor cidden.
Çok güzel oldu. <laughs> Şimdi gloss süreceğim ben az sonra.
Ne gloss'u? Kendi gloss.
Senin gloss'un.
Kendi gloss.
Senin.
Hayır Efe, kendi gloss'unu sür.
Tamam. Tamam.
Kendi olmayan şeyleri hadi kullan tamam da. Kendi olan şeyleri de yani. Bakın.
Kızlar nasıl gidiyor hazırlıklar?
Güzel gidiyor.
Allık sürdüm.
Kahvaltı hazır. Kahvaltınız hazır bu arada.
Süper.
Ama gloss'umu kahvaltı yedikten sonra yiyeyim, yoksa gloss gider.
Arkadaşlar o zaman geri kalan makyajı biz de kahvaltıdan sonra yapalım.
Var herhalde. <laughs>
Baba, kimyon ve kırmızı toz biber. Ve karabiber.
Kızlar afiyet olsun. Arkadaşlar bugün kahvaltımızda ne var?
Ve tuz.
Ekmek var. Dilimlenmemiş çünkü çok sıcak bir ekmek.
Çünkü babam dilimlemedi arkadaşlar.
Peynirimiz, domatesimiz, salatalığımız, yumurtalarımız.
Evin hanımı olarak.
Sıcak mı?
Sıcaktı da azıcık soğudu siz gelinceye kadar. Afiyet olsun kızlar. Bu arada mandalin suyu sıktım, haberiniz olsun. İçindekiler mandalin suyu.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Ben artık yumurta yemeye alışıyorum.
Afiyetler olsun. Aşkım kızlar gidiyor bugün. İkimiz kalacağız.
Nereye gidiyorlar?
Bugün baş başayız ikimiz.
Baba şaka yapma bak.
<laughs> Yatılı gidiyorlar bugün. Bu arada sünnet davulları eşliğinde bir kahvaltı yapıyoruz. Bugün herhalde sünnet düğünü falan var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kahvaltımı ettim ve oje süreceğim. Bu arada takılarımı taktım, yani şunlar yoktu. Bunları ekledim. Böyle gold bir takım ettim. Takım ettim. Takım yaptım kendime. Ben normalde eskiden çok gümüş takı seviyordum. Ondan sonra arkadaşlar bir anda gold'a geçtim ve şu anda goldçuyum yani. Efo da geldi. Eflin'cim ee, bir tane yedek kombin, pijama ve kostüm çıkart.
Ayı mısınız? Bu arada ben de biraz yarın şunları akşam biraz tamamlayayım.
Neyse sen bir onları çıkart.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar daha ben hala daha çantamı da hazırlamadım. Daha bu arada gitmemize bizim hatta on bir yirmi ya. Bakın bu şekilde sürüyorum şimdi. on bir yirmi. Ne yapacağız biz? Belki kırk dakika sonrakine gideriz. Bugün sabah erken kalktım ve erken kalktığım için gün çok uzadı. Yani normalde bir saat önce falan kalkmış olsaydım her şeyi biraz daha aceleli aceleli yapıyordum. Ama şu an o kadar fazla zamanım var ki. Yani her şeyi böyle aşırı yavaş yapıyorum o yüzden. Ee, bu arada makyaj çantam, makyaj çantamı götüreceğim ek olarak. Ve kostümüm burada. Sürpriz olsun, göstermeyeyim. Kıyafet yok içinde. Kostümüm bir kıyafet değil çünkü. Tahmini olanlar şimdiden yorumlara yazsın. Ojelerim hızlı kurusun diye kendine bile yararı olmayan o makineyi kullanıyorum şu anda. Ne?
Tütünün altına giyeceğim.
Suyun altı mı?
Tütünün, alt, tütünün üstüne giyeceğim.
Ee?
Nerede?
Korse anneme sor. Korsenin içine bunun içindekini giyebilirsin. Üstündekini. Tırnaklarımı yaptım arkadaşlar. Kurudular. Artık rahat rahat hazırlanabiliriz. Son kontrolleri yapayım kurumuşlar mı diye. Evet.
Bu arada bir şey diyeceğim. Saat daha
Efe artık hazırlanmamız lazım.
Saat daha on bir buçuk ve biz birden çıkışmayacağız mı? Çıkışmayacağız mı?
Hayır, hazırlanalım.
Ama kaçta çıkacağız?
O zaman erken çıkarız Efe. on ikidekine yetişelim o zaman.
on iki olur işte bence de.
Allah Allah.
Çünkü ben bire kadar beklemem. Bana ne?
Allah Allah.
Bana ne?
Yapma.
Ee, şimdi ben hemen pijamalarıma bakıyorum.
It's a bridge.
Hey shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a candy like it's your birthday. And we go be a video, it's your birthday. Şimdi ben pijamamı bulup geliyorum arkadaşlar.
Ne yaptın ya sen bunu?
Ben yanıma evde takılmak için ve yatmak için bunları alıyorum arkadaşlar. Siyah bir tişört, bir de pembe bir eşofman altı. Ee, bu arada Efo saçlarını düzleştiriyor. Benim de birazcık kabarıklığını aldım saçımın. Yani böyle. Ee, ben bu arada yedek...
Saat kaç?
Ne?
Saat.
Bilmiyorum. Ee, ben bu arada yedek olarak ojem bozuldu ya. Vallahi ojem bozuldu. Yedek olarak yanıma e, alt değil sadece üst alacağım. Şimdi arkadaşlar yedek olarak siyah üst alıyorum. Ve bitti. Bir de son olarak şuradan kostümümü alacağım. Bunun içinde kostümüm var. Kostüm yapacağım malzemeler. Bir de yedek çorap falan alacağım. Şimdi size makyaj çantamın içinde neler olduğunu göstereceğim.
Arkadaşlar. Evet, gösterecek.
İlk öncelikle rolüm var. Boom. Bayağı iyi bir şey. Sonra parfümüm var. Yapma Efo, saçımı bozma.
Ne yapayım? Takalım.
Nemlendirici.
Kızlar çantanız yıkandı ama önündeki lekelerin bazıları kalmış.
Bir şey olmaz. Ve geri kalan da makyaj malzemelerim.
Biraz lekeler kalmış.
Şöyle. Bir makyaj kutusu. Hallowen makyaj yapacağım bunlarla. Bunları da geri koyayım. O şey almama gerek yok. Ve okidoki. Bu hazır. Şimdi kıyafet çantamı hazırlamadan önce bir de kol çantamda neler olduğunu size göstereceğim. Yani burada on beş liram var sadece. Baba!
Para. Baba para. Para. Para.
Baba para ver. Şöyle. Şimdi alacağım. Çantamın içinde de böyle. Bunlar çantamdan hiç çıkarmadıklarım benim. Şöyle bir dörtlüm var. Bayağı güzeller cidden. Ve şimdi şu gloss'tan biraz sürmek istiyorum. Ver baba, çantamda hiç para yok bak, bulunsun. Arttırsam da çantamda duracak. Çantamda hiç para yok. Hmm.
Umarım iki yüz falan.
Sadece iki yüz çıktı.
Tamam. Umarım iki yüz falan dedim. Tam iki yüz geldi. Şimdi paralarımı da şöyle yanıma koyayım. Ve bu kadar.
Benim de ben de zenginim.
O senin cüzdanın, bu benim cüzdanım.
Çok tatlı karıştı.
Ve de bu da hazır. Efo çabuk kalma çantası nerede?
Hemen yaptım.
Ee, orada kıyafetlerimi de getir benim.
Şu da daha iyi mi?
Hayır, onu dahil değil.
Şu da daha iyi mi?
Ee, bir de şeyleri getir. Ee, ne o? Anladın sen.
Neyi anlamadım.
For kostüm.
Ha. Evet arkadaşlar.
Şimdi bunları koyuyorum ilk önce.
Ablamın kostümü sadece şu.
Şöyle bunu koydum. Şimdi Eflin'inkileri de düreceğiz. Bir tane o da siyah eşofman almış. Başka ne aldın?
Tütü aldım.
Şöyle bir tişört almış.
Tütü.
Siyah eşofman üzerine diğer üstüne alsaydın o fermuarlı.
O da olsun, ben onu da alayım.
Hayır, bu olmasın o zaman.
Terlerim falan. Ama terlerim.
Efo terlemezsin. Öyle bir hava yok. Pijamasını koyayım ben arkadaşlar bunun ilk öncelikle. Şurada böyle bir tane mikli pijaması var. Çok tatlı.
Onu alacağız.
Ver. Efo onu almayalım.
Niye?
Gerek yok. Zaten çanta kalabalık. Hem öyle bir sıcak hava yok zaten. Terlemezsin yani.
Ve bir tane de korse aldım.
Korsesi var, tütüsü var. E, kilotlu çorap.
Almayı unuttum.
Şuraya şöyle. Bu da korse. Eflin kostümü için. Ne olacağını kedi kız olacak. Ama tacı yok o yüzden.
Taç bulacağız.
Nereden bulacağız pardon?
Bilmiyorum, bulacağız ama. Celin ablaya söyleyeyim mi aslında bize?
Dışarı çıkacak mı? Erken gidersek onu dışarı çıkabiliriz.
Çok geliyor. Ama on iki.
Saat kaç? Saat kaç? Tam mı on iki?
Hayır, elli bir geçiyor en son.
on ikiye.
Evet. Hayır, on ikiye elli bir geçmiyor.
on iki elli bir geçemez.
on bir elli bir geçiyor.
Hadi o zaman gitsek mi?
Ben de gitmek istiyorum ama babam on bir diyor.
on bir geçti zaten.
Ay on bir dedim. Bir de gidin diyor.
Bir de yedek çorap getir.
Nike'ları da getirir misin çorap olarak? Ve bu arkadaşlar. Çantamız hazır. Yedek çorap koyacağız bir de.
Arkadaşlar Lavinia'yı sıkıştırmadan olmaz. İlla sıkıştıracaklar.
Bye bye.
Her şeyiniz hazır mı? Çantalar hazır. Gitmeye hazır mıyız?
Anne uyanamadı.
Gitmeye hazır mısınız?
Bunu nasıl koyacağız? Anne bunu nasıl koyacağız?
Gitmeye hazır mısınız?
Bunu nasıl koyacağız?
Nereye koyacaksınız? Onu götürmüyorsunuz tabii ki de.
Lavinia'da ne? Hayır gelecek.
O bizimle kalıyor kızım.
Hayır.
O bizimle kalıyor. Değil mi?
Göndermiyor musun Lavinia'yı?
Lavin bizimle kalıyorsun değil mi Bıdış? Anneciğim bunlar ne böyle yatağın üzerinde?
Anne Lavinia'nın göndermesi gelmesine izin vermiyor musun?
Vermiyorum.
Hii, Lavinia. Baksana bakıyor.
Lavinia senin gitmene izin vermiyorum anneciğim. Tamam mı?
Üzüldü. <laughs> Ya da bayağı kabullendi bunu.
<laughs> Arkadaşlar kızlar orada vlog çeksin diyorsanız mutlaka yorumlara yazın ve like atın, olur mu? Bu kızlar orada yatılı vlog çeksin mi?
O bizle gelmek istiyor.
Çekecek misiniz?
Çekeceğiz.
Tamam, çekeceklermiş.
Bak bizimle gelmek istiyor.
Tamam. O zaman artık kapanış yapalım mı vlogumuza? Çünkü çıkacaksınız şimdi az sonra.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu oyuncuya da kanmayın. Bakın size nasıl bakışlar atıyor. Her video çekileceğinde hemen koşuyor geliyor.
Aha, aynen. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Eflin'e de bir gidelim. Hadi Tuana'yla Lavinia'ya hoşça kal diyoruz. Şimdi Eflin'in yanına gidiyoruz.
Bye bye.
Eflin, vlogumuzu kapatıyoruz tatlış. Hoşçakalın arkadaşlar. Eflin mayışmış. Eflin mayışmış ama az sonra gidecek haberi yok. Bıdış.
Az sonra gitmeyeceğim daha.
Yarım saatiniz var işte. Gideceksiniz az sonra. Hadi bay bay. Bay bay.